Şimdi bu sülfür dioksit gazı temelinde ele alındığında bu gazın deprem tahmin çalışmalarında kullanılabilirliği itibariyle ele alındığında bazı arkadaşlarda duyumların olduğunu biliyoruz. Fakat bunun yani ne şekilde bir yapıda ele alındığı ile ilgili olarak bazı bilgi eksiklikleri var. Bu yönüyle bazı tamamlayıcı bilgiler paylaşmanın önemli olacağını düşünmekteyim tecrübelerim istinaden. Şimdi arkadaşlar, yer içi hidrojen, sülfür, karbondioksit ve hidrojen şeklinde özetlenebilecek gaz yapılarını üreten bir durumu sergilemektedir. Bu gazlar çerçevesinde de ele alındığında değerlendireceğimiz üzere metan gazı birikimi, sülfür dioksit gazı birikimi şeklinde deprem çerçevesinde, deprem konusu çerçevesinde ele alındığında iki önemli birikim yapısından bahsedilebilir. İşte bu noktada bu sülfür dioksit gazı yani böyle bir açıklamış olduğumuz 3, başlangıçta açıklamış olduğumuz 3 gaz yapısı çerçevesinde deprem odağında yer alan önemli bir gaz yapısı, bu şekilde belirtelim. Ayrıca şunu da belirtmemiz gerekir ki sülfür dioksit gazı yani zehirleyici bir gaz sınıfında yer almakta. Keskin kokulu, renksiz, yanıcı olmayan karakteristikleri söz konusu. Gelişmiş endüstriyel yapılar sunan bölgelerde genel olarak termik santraller ve endüstriyel kazanları barındıran büyük endüstriyel uygulama sahaları ana sülfür dioksit kaynakları. Bunu belirtmemiz önemli bir noktada yer alır. Bu yönüyle araştırmalarınızda bu ayrımı da göz önünde tutarak değerlendirmelerde bulunmanız gerekir. Şimdi bu nokta itibariyle şimdi işte bu Windy'nin sülfür dioksit dağılım haritasını görüyorsunuz. Şimdi ifade ettiğimiz üzere arkadaşlar, bir kere değerlendirmelerde endüstriyel sahaları da göz önünde bulundurarak açıklamış olduğumuz üzere bu doğrultuda haritaları değerlendireceksiniz ve belli bir tecrübelerinizin de olması gerekiyor tabii ki değerlendirme anlamında. Şimdi ben bu 24 Mayıs tarihli olarak değerlendirmemde tecrübelerime istinaden en çok mesela dikkatimizi çeken yerler neresi diye sorarsanız mesela bu Vanuatu Cumhuriyeti'nin olduğu bölge görüyorsunuz. Yani bu Yeni Kaledonya'nın olduğu bölge çok dikkat çekiyor. Fiji'nin güneydoğu bu Tonga Adalar Topluluğu'nun olduğu bölge, Niuafu'nun güneybatısı var biliyorsunuz. Bu bölge gerçekten oldukça dikkat çekiyor. Yeni Zelanda'nın şu kesimi oldukça dikkatimizi çeken bir noktada yer alıyor. Endonezya Adalar Topluluğu bölgesinde işte Java'nın olduğu bölge ve işte şu kısımlar, Timor'un olduğu kuzey batı kesimleri özellikle çok dikkat çekici bir alanda yer alıyor. Bu Galapagos adaları var biliyorsunuz. Onun güneyi bölgesi çok dikkat çekici bir bölge arkadaşlar. Kolombiya'nın o bulunduğu bölge dikkat çekici bir alan. Evet arkadaşlar, yani genel olarak bu şekilde bir bilgiyi de paylaşmış olalım. Şimdi tekrar bu gazın özellikleri hakkında biraz bilgi verecek olursak arkadaşlar, sızıntı durumunda zemine yakın yerlerde birikip zemin boyunca etrafa yayılma gibi bir özelliği bulunmaktadır bu sülfür dioksit gazının. Havaya göre bağıl gaz yoğunluğunun çok yüksek olmasından kaynaklı, yani işte 2.26 gibi bir yoğunluk değeri değerlendireceğiniz üzere havadan yaklaşık %126 daha ağır bir durumu yansıtmakta. Yani işte çabuk bir şekilde çökelip yayılma özelliği sunuyor arkadaşlar, değerlendireceksiniz. Hava kirliliği yapan bir özellik sergilemesinden kaynaklı görüş mesafelerinde aksamaların yaşanmasına neden olan gaz türlerinden olup uygun atmosferik şartlar altında asit yağmurlarına da sebebiyet veren bir gaz özelliği de sergilemekte. Yani bu bilgileri de paylaşmış olalım.